Bekle, bana yüzemediğini mi söylemek istiyorsun? Cidden, derin suda olduğumda panik oluyorum. Ayrıca yılan balığı, kalamar, deniz yosunu ve... Görüyor musun? Şimdi sadece bahane bulmaya çalıştığını biliyorum. Bak, CJ, Triad dışından güvendiğim birine ihtiyacım var.
Tamam, doğru anladım. Kirli liman suyunda yüzmemi, küçük kahverengi jelibonları atlatarak ve Vietnam mafyasını atlayarak bir böceği limandaki bir tekneye koymamı istiyorsunuz? Çok negatifsin. Dinle adam. Çocukken Santa Maria'ya yüzerek giderken bir kere yüzüme bir prezervatif yapışmıştı. Bu korku ömür boyu sizinle kalır. İnan buna.
Bir itirafım var. Ben, gözleri görmeyen biriyim. Gözlerimde görme yeteneği bulunmuyor ne yazık ki. Vay canına! Evet, diğer duyularımı engelin fark edilmeyecek kadar geliştirmiş olsam da su içinde oldukça işe yaramaz olurlardı.
Tamam Woozie, rahatla, kendini yıpratma. Bak yapacağım. Son bir şey. Biliyorsun ben siyahım değil mi? Ve Çinli değil. Körüm Carl, aptal değilim.